Bugün bölgemiz, daha doğrusu bizi doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen bütün coğrafyalarda bir karmaşa hakim. Görünürde uzak yerlerde olan hadiseler bizim canımızı yakıyor. Biz de olayları çözmeye, sorunları gidermeye çalışsak da yetişemiyoruz. Ya da başka bir şeyler oluyor. Mesela biz bir yandan toparlanmaya çalışırken başka eller diğer yandan ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Şimdi o ellerin kime ait olduğuna, planlarını ne zaman hayata geçirmeye başladıklarına, işin arka planına tanık olalım. Hazır mıyız? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. Profesör Doktor Ata Atun'un analiziyle başlayalım. Büyük Orta Doğu Projesi'ni duymuşsunuzdur. B O P, birçok siyasi ve uluslararası politika ustaları tarafından Amerika'nın on bir Eylül iki bin birden itibaren uygulamaya koyduğu proje olarak tanımlanıyor. B O P'un uygulama alanı Orta Doğu'yu merkez olarak alıyor. Hindistan'dan Cebeli Tarık'a kadar uzanan, içinde Kuzey Afrika ülkeleri, Arap ülkeleri, İsrail, Pakistan, Bangladeş, Afganistan, İran, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye'nin yer aldığı bölgeyi kapsıyor. B O P, yani Büyük Orta Doğu Projesi öyle gizli saklı bir şey değil. Zaten ana hedefleri dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice tarafından şu sözlerle açıklanmıştı. B O P kapsamındaki ülkelerde istikrarı sağlamak, Filistin, İsrail anlaşmazlığını çözmek, teröre destek veren ülkelerle savaşmak, Orta Doğu ülkelerinde demokratikleşmeye ve ekonomik gelişmeye katkıda bulunmak. Buraya kadar söylenenler çok kötü gelmiyor insana. Yani iltifata mazhar olacak bir proje de sayılabilir Rice'ın açıkladığı kadarıyla. Oysa perdenin arkasındaki Büyük Orta Doğu Projesi'nin doğum tarihi ve amacı çok farklı. Şunu hatırlamakta yarar var. B O P on bir Eylül iki bin bir doğumlu bir proje değil. B O P'un doğum tarihi bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş üç. Biraz geriye gidelim. Mısır ve Suriye'nin birlikte altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde İsrail'e karşı başlattığı dördüncü Arap-İsrail Savaşı olarak bilinen Yom Kippur Savaşı'nın yirmi altı Ekim'de Amerika'nın zaferiyle sonuçlanmasından sonra Araplar bir daha birlik olup İsrail'e saldırmasın fikri temel alınarak beyin fırtınasında şekillenmeye başladı.
Yom Kippur Savaşı'nın ilk dört gününde Mısır ve Suriye orduları İsrail'in kara ve hava kuvvetlerini adeta sildi süpürdü. Mısır ve Suriye orduları karşısında hiçbir varlık gösteremeyen İsrail ordusu büyük zayiat verdi. İsrail Başbakanı Golda Meir bu hezimet karşısında İsrail'in yok edilmesini önlemek için Amerika'ya nükleer bomba, atom bombası kullanmak için başvurdu. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki kentlerinde kullanılan atom bombasının bölgedeki tüm canlıları yok etmesi ve aradan yirmi sekiz yıl geçmesine rağmen hala daha ölümlere neden olmasından dolayı Amerika, İsrail'de konuşlandırdığı atom bombalarının kullanımına izin vermedi. Bunun yerine Kıbrıs adasının güneyinde yer alan İngiliz üssü olan Akrotiri askeri havaalanından Tel Aviv'deki Dov Hoz havaalanına bir hava köprüsü kurdu. Buradan asker, cephane ve savaş aracı taşıyarak savaşın sonucunu değiştirmeyi başardı. Zaten Salahaddin Eyyubi'nin dört Temmuz bin yüz seksen yedi tarihinde Kudüs Haçlı ordusunu Hittin'de yenmesi ve iki Ekim bin yüz seksen yedi tarihinde de Kudüs'ü fethederek bölgedeki tüm Hristiyanları denize dökmesini İsrailliler hiç unutmamışlardı. İsrailli psikologlara göre tüm İsrail vatandaşlarının yüreklerinde Hittin sendromu bulunmakta ve bir gün Arapların birleşerek İsrail'i denize dökeceklerine inanmaktalar. B O P bu nedenle Hittin sendromuna bağlı olarak Yom Kippur Savaşı'ndan hemen sonra doğdu. B O P'un kuruluş amacı resmi ağızlardan açıklandığı gibi belirlenen sınırların içindeki ülkeleri demokratikleştirmek değil, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulan İsrail'i tanımayan bin dokuz yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz elli altı, bin dokuz yüz altmış yedi ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında birleşerek İsrail'e saldıran Mısır, Suriye, Ürdün, Irak ve Libya'da iç karışıklıklar çıkarıp parçalamak, bu Arap ülkelerine mali destek veren ve zenginliklerinin ipleri Amerika'nın elinde olan Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Kuveyt gibi ülkeleri de İsrail'in yanına çekmekti. Tabi bu grubun dışında kalan ve Amerika ile İsrail'in hiçbir koşulda diş geçiremeyecekleri ülkeler olan Türkiye, İran, Afganistan ve Pakistan gibi İslam ülkelerinde iç karışıklıklar çıkarmak, ambargolar koymak, milli gelirlerini terörle mücadeleye akıtmalarını sağlayarak bölgede güçlenmelerini önlemek de B O P'un hedefleri içinde yer alıyor. Günümüz itibarıyla Libya, Suriye, Irak parçalanmış durumda. Mısır, Suudi Arabistan, Kuveyt ve Birleşik Arap Emirlikleri Amerika'nın, Fas, Tunus, Fransa'nın, Ürdün ve Katar'da İngiltere'nin kontrolünde. İran, Amerika'nın ambargosu altında. Afganistan, Pakistan ve Cezayir'de iç karışıklıklar var. Türkiye ise bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren Amerika'nın eliyle kurulmuş terör örgütüyle mücadele ediyor. Gerçek B O P bu. Gerisi algı operasyonu.
Pek çok devletin milli güvenlik stratejileri, coğrafyanın ana eksene oturtulduğu doktrinler bütününden oluşur. Diğer uluslar gibi İsrailli yöneticiler ve askerler de kendi milli güvenlik önceliklerini belirlerken ve hatta küresel ölçekteki gelişmelere bağlı bir dönüşüme tabi tutarken en çok göz önünde bulundurulan unsurun coğrafya olduğu söylenebilir. Dahası bin dokuz yüz altmış yedi sınırları ve ötesindeki işgal altında tuttuğu topraklar dahil olmak üzere sadece ülkenin bütüncül sınırları değil, en küçük kasabadan başlayan bir sınır güvenlik ilişkisi İsrail milli güvenlik stratejilerinin temelinde yer almaktadır. Pek tabii milli güvenlik kavramını sadece sınır güvenliğine indirmemiz, hele ki İsrail gibi durağan olmayan politik ve diplomatik atmosfere sahip bir ülke için sığ bir değerlendirme ortaya çıkaracaktır. İsrail'in milli güvenlik stratejilerinin çeşitlendirilmesi ve ana uygulama alanlarının belirlenmesi için öncelediği alanları sıralayacak olursak, sınır güvenliği, ekonomi politik, bölgesel ve küresel ittifaklar ve kutsal mekanların statüsü başlıca meseleler olarak güvenlik politikalarının merkezinde bulunuyor. Sınır güvenliği bugün dahi muğlaklık içeren ve işgallerle genişleme eğiliminde olan topraklarda İsrail kolluk güçlerinin tam hakimiyetine endeksli bir güvenlik meselesidir. Küresel ve bölgesel manada ticaret ortaklarının arttırılması ve bu minvalde yapılacak teknoloji transferleri, Doğu Akdeniz ve Kuzey Irak'taki enerji kaynaklarının güvenli bir şekilde nakli, İsrail'in sahip olduğu yüksek teknoloji hizmeti ve ürünlerinin pazarlaması, üretimi ve bu sahadaki siber güvenliğinin sağlanması gibi konular, ekonomi politik unsurları içeren milli güvenlik meseleleridir. İsrail'in kurulduğu günlerde Sovyetler Birliği'nin desteğini alması, Soğuk Savaş'ın içindeki Amerika ile yakınlaşması ve günümüzde Çin yatırımlarının Amerika'nın itirazlarına rağmen İsrail'e akması, küresel manada İsrail'in süper güçlere olan eğilimini gösteriyor. Bugün Arap devletleriyle yaşanan ikinci baharında bölgesel anlamda İran tehdidine karşı bir zorunluluktan doğduğunu düşünecek olursak, devletler arası ittifaklar, İsrail'in tehdit ve fırsat ekseninde değerlendirildiği diplomasi eksenli milli güvenlik meselesidir. Dördüncü olaraksa İsrail Devleti'nin teolojik kökeniyle Kudüs ve çevresinde üç İbrahimi dini ilgilendiren mabetlerin yönetimi, teopolitik manada bir milli güvenlik meselesi olarak değerlendirilebilir. Bu çoklu parametrelerin değerlendirilmesi sonucunda geliştirilen kümülatif milli güvenlik algısı ise İsrail'in Orta Doğu'daki pozisyonunu güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Bugün pek çok tarihçi mutabıktır ki İsrail'in milli güvenlik stratejilerinin doktrine edilmesi, bin dokuz yüz yirmilerin başından beri süregelen Arap-İsrail çatışmalarına kadar uzanmaktadır. Revizyonist Siyonizmin en önemli temsilcisi Zeev Jabotinsky'nin demir perde politikası siyasal anlamda rakibi ve modern anlamda Yahudi toplumunun ilk siyasi lideri olan David Ben-Gurion tarafından da kabul gören bir strateji olmuştur.
Arapların Yahudilere gönüllü bir şekilde devlet kurma hakkı tanımayacaklarını öngören bu doktrin, barışın ancak Arapların çaresiz ve ümitsiz bir şekilde Yahudileri Filistin'den çıkarma gücüne sahip olmadıklarını anladıklarında gerçekleşeceğini savunur. Bunun için yapılması gereken de Yahudi toplumu ve Araplar arasına yıkılmaz bir duvar örmektir. Bugüne kadar da demir duvar doktrini süregelen bir evrim seyrinde hem içeride Filistin toplumuna hem de dışarıda düşman görülen unsurlara karşı agresif bir şekilde uygulanmıştır. Günümüz İsrail demokrasisinin esneme kapasitesini göz ardı edemesek de temel anlamda İsrail milli güvenliği genel olarak askeri bir korumacılıkla şekillenmektedir. Bu noktada İsrail milli güvenliğinin tesis edilmesinde uygulanan politikaları da askeri ve diplomatik olmak üzere iki temel noktada değerlendirmekte fayda vardır. Filistin'de İsrail devleti kurulana kadar geçen süreç içinde kullanılan askeri stratejilerin Orta Doğu şartlarına uyarlanıp modernleştirilmesiyle ortaya çıkan milli güvenlik anlayışı, şahinleşen asker-siyasetçi işbirliğinin bir sonucudur. İsrail ordusuna evrilen sürecin en ilkel basamağı olan Haganah'ın bin dokuz yüz yirmilerde kurulmasından günümüze geçen sürede toplumun her kesiminin askerlik kurumu altında temsil edilmesi, Orta Doğu'nun genelinde azınlığı temsil eden Yahudilerin her operasyon varyasyonu için hazırlıklı olmaları temelinde bina edilmiştir. Bugün dahi gündelik hayatın içinde yer alan bombardıman sığınakları, asker üniformalı genç nüfusun çoğunlukla gündelik mesai saatleri içinde askeri görevlerde istihdam edilerek toplum önünde askerlik görevlerini yerine getirmeleri ve yasa dışı yerleşim bölgelerindeki sivillerin rahatlıkla sokak ortasında tam otomatik silah taşıyabilmeleri gibi örnekler, yüzyıllar boyunca dünya üstünde sabitleşmiş Yahudi imajını yıkıp maskülen bir ordu toplum oluşturmak için kullanılan enstrümanlar olmuştur. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.